Tavuklu pilav pirinçle mi bulgurla mı daha iyi olur? Bulgur pilavı diye bir şey hiç var olmamalıydı. Ben nefret ederim. Pirinç pilavı Allah'ın delillerinden biridir ya. Pirinç pilavından Allah'a. Caner Taslaman'ın yeni kitabının konusu. Yani o kadar müthiş bir şeydir pirinç pilavı ve o varken neden bulgur pilavı yapılır bilmiyorum ya. Kebapçılar da hep, hep bulgur pilavı verir. Ve ya şehriye ya da nohut koyulur. Kebabın yanında bulgur daha iyi gider. Moruk sen Stockholm sendromu olmuşsun yani. Kebapçının bulguru yok moruk. Ben hep not düşüyorum bulgur koymayın diye. Evet, tavuk suyuna pirinç pilavı. Müthiş bir şeydir ya. Bir de tereyağlı olacak böyle, uf. Ulan canım çekti ya. İçli köfte severim ama anlamsızca pahalı ya. Bir tane içli köfteyi kaç liraya satıyorlar? Onu evde yapmak lazım anca. Tanesi 20 idi en son. Çok daha fazla. Ben kendime yemek yapmam ya. Ama karıyla yaşarken yapıyordum. O zaman hoşuma gidiyordu bir başkası için yemek yapmak. Bir başkasıyla beraber yaptığım yemeği yemek hoşuma gidiyordu. Ama sırf kendim için yapmam. Üşenirim moruk. Ha, Amerika'da yapıyordum da makarna yapıyordum ya. Çok para gitmesin diye makarna yiyip durdum Amerika'da. <laughs> Ama Amerika'da genelde McDonald's'tan yiyordum. Çünkü çok ucuza geliyordu McDonald's'tan sahiden. O zamanlar bir de kafirdim ben. Burger King'de Buck Double diye 1 dolara satılan çok ucuz ve doyurucu böyle iki tane eti olan domuz etinden yapılma bir hamburger vardı. Ondan çok yiyordum. Amerika'da boklu sokak tatlıcıları yok muydu? Hot dogçılar var. Sosisli satan. Tabii domuz etinden. Ben çok ayırt edemiyorum ki de, yani ha domuz eti ha koyun eti, o kadar da ayırt edemiyorum tadını açıkçası. Bir de hamburger olunca zaten tadını bastıran bir sürü sosu, turşusu, şusu busu var. Kafirdim oğlum o zamanlar, ben inanmıyordum. Yedim tabii. Çok yiyordum. Hiç domuz gördüm mü canlı olarak? Galiba görmedim ya. Belki çocukken Gülhane'de görmüşümdür. O zaman Gülhane hayvanat bahçesiydi. At eti yemedim moruk. Bilmiyorum. Ya vallahi bence güzeldir ya. Et, et sonuçta ya. Hani <laughs> helal yazıyorsa öyledir o zaman ya. Ama çoğunluğunda yok öyle bir kaygı. Yemişsindir ha. Bilmem ucuza mı geliyor ki at eti? Ucuza geldiğini zannetmiyorum ben at etinin. Burki yemiş midir? Moğolistan'da yemiş olabilir. Ben deve etini merak ediyorum ya. Araplar ağzının tadını bilir ha.
Güzeldir diye düşünüyorum deve eti. Deve sucuğu yapılıyor. Allah Allah. Bak sen. Vegan olmak isterdim ben ya. Ol o zaman istiyorsan. Niye yani? Vegan olun ki düşsün biraz et fiyatları. Talep azalsın. <laughs>